Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açıp bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'tan yepyeni görüntüler geldi. Barış Arduç'un yeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.